Hayalfm kanalımıza hoş geldiniz. Hayalfm. Duaya geçmeden önce yorumlara amin yazıp videoyu beğenerek hayri yayan yapan gibidir. Hadisine nail olalım. Kabul olunan haç. Abdullah bin Mübârek anlatıyor. Bir sene hacdan sonra rüyasında gökten inen iki melekten birinin diğerine, "Bu sene kaç kişi hacca geldi?" dediğini duydu. Öbür melek, 600.000 kişi, dedi. Peki kaç kişinin haccı kabul edildi? O da, bunlardan hiçbirinin haccı kabul edilmedi, diye cevap verdi. Abdullah bin Mübârek buyurdu ki, bunu işitince üzerime büyük bir sıkıntı çöktü. Dedim ki, bunca insan, bunca zahmet ve meşakkate katlanıp dünyanın her tarafından hacca geldiler. Çöller aşarak zor şartlarda büyük sıkıntılara katlandılar. Bütün bu emekler boşa mı gidecek? Bunun üzerine o melek, Şam'da ayakkabı tamir eden Ali bin Muvaffak adında biri vardır. O, hacca gitmeye niyet etmişti, fakat gidemedi. Lakin haccı kabul edildi. 600.000 hacıyı ona bağışladılar da hepsinin haccı kabul edildi, dedi. Abdullah bin Mübârek şöyle anlatıyor. Bunu işitince uykudan uyandım ve, gidip o zatı ziyaret etmeliyim, dedim. Arkadaşlarımdan ayrılıp, Şam kafilesi bu işimden, 30 senede 300 dirhem gümüş biriktirdim. Bu sene hacca gidecektim. Hanımım hamileydi. Komşu evden burnuna yemek kokusu gelince, komşudan yemek istememi söyledi. Gidip, onun arzusunu bildirdim. Komşum ağlayarak şöyle dedi: Ey Ali bin Muvaffak, bizim bu yemeğimiz size helal değildir. Çünkü 3 gündür, çocuklarım bir şey yememişlerdir. Bütün Şam şehrinde hiçbir iş bulamadım. Kimse bana iş vermedi. Ölü bir hayvan gördüm. Zaruret miktarınca ondan bir parça kesip getirdim. Çocuklara yemek pişiriyorum. Size helal olmaz. Tırnak işareti. Bunu duyunca içime bir acı düştü. Haç için biriktirdiğim gümüşleri getirip verdim ve, bunu çocuklarına nafaka yap, haccımız bu olsun, dedim. Abdullah bin Mübârek bunun üzerine, Allahü Teala, doğru rüya gösterdi.
Buyurdu. Kanalımızı beğen, paylaş, abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederiz.